Allah onların evlerine ateşler salsın, yuvalarını yıksın, birliklerini bozsun. Allahümme ehzimhum ve zelzilhum ve şettit şemlehum ve ferrik cem'ahum.
Bazı askeri birliklerde hareketlilik olduğu istihbaratını alan MİT Müsteşarı Hakan Fidan, 16.30'da Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ı haberdar etmiş, ardından Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Yaşar Güler'e darbe istihbaratı hakkında bilgi verilmişti. Bu önemli istihbaratı değerlendirmek için karargaha giden Fidan, Genelkurmay Başkanı, Kara Kuvvetleri Komutanı ve Genelkurmay 2. Başkanı'yla alınacak tedbirleri görüşmek için gizli bir toplantı yapmıştı. Toplantının ardından Genelkurmay Başkanı imzasıyla kuvvetlere gönderilen askeri hareketliliklerin yasaklanması ve hava sahasının uçuşa kapatılması emri yayınlanmıştı. Askeri hareketlilik istihbaratı ciddiye alınmamış mıydı? Darbeye karşı gerçekten etkili tedbirler alınmış mıydı? Alınan tedbirler neden yetersiz kaldı? Ve her zaman akıllarda kalacak bir diğer soru, darbe istihbaratından devletin başı neden haberdar edilmemişti? Geceyi yoğun jet trafiğini izleyerek karşılayan Ankara, internet siteleri ve sosyal medyada yavaş yavaş artan tatbikat, polis kıyafetli teröristlerin uçak kaçırma girişimi, terörle mücadele operasyonu ve en son olarak da FETÖ'cü askeri kalkışma iddialarıyla çalkalanmaya başlamıştı. İstanbul'da zırhlı araçları hareket halinde gören halka, askeri birliklerce köprünün trafiğe kapatıldığı, sıkı yönetim ilan edildiği ve evlerine gitmeleri gerektiği söylenmekteydi. Acaba Türk Silahlı Kuvvetleri geçmişinde yer alan darbeci genlere teslim olmuş olabilir miydi? MİT karargahına helikopterden ateş açıldığı haberi ve Genelkurmay'dan yükselen silah sesleri bu iddiaları güçlendirmiş, olay yerine gelen halkın üzerine yine helikopterden açılan ateş herkesi teyakkuza geçirmişti.
Henüz olanların tam olarak anlaşılamadığı bu saatlerde iletişimi kesmek ve önemli merkezleri ele geçirmek için karşı harekat yoğunluğunun oluşacağı MİT Karargahı, Gölbaşı Polis Özel Harekat Karargahı, Ankara Emniyeti ve Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne yönelik taciz ateşi başlamıştı. TRT binasında da darbeciler binayı ele geçirmek için ilerliyor, TRT televizyonu bir tarihi yayına daha an be an yaklaşıyordu. 1. Ordu Komutanlığı'na bağlı zırhlı birlikler Atatürk Havalimanı'nı girişlere kapatmış, polis karakollarını kuşatarak teslim olma çağrısı yapmaya başlamıştı. Çengelköy Sabancı Polis Karakolu'nu da Kuleli Askeri Lisesi öğrencileri ele geçirmişti. Darbe girişiminin ilk anlarından itibaren askerler, toplanan halka ve Boğaziçi Köprüsü'ne giden İstanbul Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan'la beraberindeki polislere ateş açmıştı. İlerleyen saatlerde köprüde şehit olanlar arasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın belediye başkanlığı zamanından beri seçim propagandalarını yürüten ünlü reklamcı Erol Olçak ve 16 yaşındaki oğlunun da olduğu ortaya çıkacaktı. MİT karargahının askeri helikopterlerce ağır ateş altına alınması üzerine karargahın güvenliğini sağlayan MİT mensupları ve bordo bereliler silahla karşılık vermişti. Çatışma gece 2:30 sularına kadar devam edecekti. Vatan Caddesi'ndeki İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne giden zırhlı birliklerce polisten silahlarını bırakması istenmiş, İstanbul Bayrampaşa'daki Çevik Kuvvet Karargahı zırhlı araçlar ve tanklarla kuşatılmıştı. Atatürk Havalimanı'na ulaşan zırhlı birlikler kontrol kulesine el koyup saat 23'ten itibaren uçuşları durdurmuş, sadece inişe geçen yolcu uçaklarına izin vermişti. Bu sırada binlerce sivil terminalden aprona girerek işgal girişimini engellemek için mücadele etmeye başlamıştı. Havalimanında hakimiyet kuramayan darbeciler gece 01 sularında geri çekilecekti. Henüz Ankara ve İstanbul'da doğrudan gözle görülebilen yerler dışında halk için bir söylentiden ibaret olan darbe girişimi, Başbakan Binali Yıldırım'ın açıklamasıyla bütün yurtta şok etkisi yaratmıştı.
Kalkışma ihtimali üzerinde duruyoruz. Belli ki emir komuta zinciri olmadan asker içerisindeki bazı kişilerin kanunsuz bir eylemi söz konusu. Ancak vatandaşlarım ve milletim şunu bilsin ki demokrasiye herhangi bir zarar getirecek hiçbir faaliyete izin verilmeyecek.
FETÖ mensubu askerlerin bir darbe girişiminde bulunduğu Başbakanın açıklamalarından sonra kesinleşti. Bu açıklamadan sonra Polis Özel Harekat Karargahı helikopterler ve savaş uçaklarıyla bombalandı. Yapılan saldırıda 50 özel harekatçı şehit oldu. Darbe girişiminin açıkça ortaya çıkması ve ağır silahlarla halkın ve emniyet birimlerinin saldırıya uğraması Ankara Emniyetini alarma geçirdi ve tüm emniyet personeli görev başına çağrıldı.
Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Abidin Ünal ve beraberindeki üst rütbeli havacı subaylar bu sırada İstanbul'da bir düğünde bulunuyordu. Darbeciler düğünü bastı, generalleri derdest ederek helikopterlerle Ankara Kazan'da konuşlanmış olan Akıncı 4. Anajet Üssü'ne doğru yola çıkardı. 1996'ya kadar Amerikan üssü olarak kullanılan Akıncı 4. Anajet Üssü'nün eski adı Mürtet Hava Üssü'ydü. Ankara Savaşı sırasında Yıldırım Beyazıt'a ihanet eden askerlerden dolayı Mürtet adıyla anılan mevkide kurulu bu üs, o gün gibi bugün de milletine ihanet edenlerin yuvasıydı. Hainlere ait uçakların buradan kalktığını öğrenen halk, darbecilere müdahale etmek için üssün önünde toplanmaya başladı. Darbeci askerler tarafından halkın üzerine ateş açıldı. Çok sayıda vatandaşımız hayatını kaybetti. Bu sırada darbe girişimine karşı sık sık TV'ye canlı bağlanarak halkı bilgilendiren Başbakan Binali Yıldırım, darbeye karşı verilecek mücadelenin ciddiyetini ortaya koydu.
Ucunda ölüm dahi olsa gereken her şeyi yapacağız. Asla ve asla bu çapulculara, hukuka uymayan, milletin silahını, askerini, tankını kendi emelleri adına kullanmaya kalkışan bu canilere gereken dersi vereceğiz.
FETÖ mensubu çalışanların yardımıyla İstanbul Büyükşehir Belediye binasını ele geçiren darbeciler, tepki için toplanan halkın üzerine ateş açtı, 17 sivil hayatını kaybetti. Belediye binasında darbecilere karşı koyanların arasında bulunan Cumhurbaşkanı Başdanışmanlarından Mustafa Varank'ın abisi Profesör Doktor İlhan Varank da şehit oldu. Yoğun çatışmaların yaşandığı Genelkurmay Başkanlığı civarında toplanan halk, korkulukları aşarak içeriye girmeye başladı. Olaya müdahale etmek üzere gelen darbecilere ait tanklar insanları ezerek ilerledi. Halkın tanklara müdahalesi engellenemeyince helikopterden insanların üzerine ateş açıldı. Bu saatlerde resmi internet sitesinde Türk Silahlı Kuvvetleri adına bildiri yayınlandı. Anayasal düzenin, demokrasinin, insan hak ve özgürlüklerinin tekrar temin ve tesisi, ülkede hukukun üstünlüğünün yeniden hakim kılınması, bozulan asayiş düzeninin tekrar sağlanması maksadıyla ülke yönetimine bütünüyle el koymuştur. Tüm uluslararası anlaşmalarımız ve taahhütlerimiz geçerliliğini korumaktadır. Tüm dünya ülkeleriyle iyi ilişkilerimizin devam edeceğini temenni ederiz denildi. İstanbul İl Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan, emniyet birimlerini kuşatan darbecilere karşı asla geri adım atılmamasını ve hiçbir polisin silahını teslim etmemesini emretti.
Türk savaş uçağı Türk milletini mi bombalayacak?
İçeri girmişler.
Hayır, senin gibi geri zekalılar belki korkar da aklı başına gelir. Onu sağlayacak.
Ben Türk evladıyım. Hiç korkmadım, korkmam. 20-10 merkez. PKK'nın sarkma yapan unsurlarına cevap verir gibi vermeyin. Bu insanlara cevap vermeyeceğiz. Biz görevimizi yapacağız. Tamam. Hiç kimse, hiçbir arkadaşım bu vakte kadar yaptığı hizmeti ben biliyorum. Hiçbir arkadaşım bir santim geri adım atmayacağından da adım Mustafa Çalışkan kadar eminim.
Vatan Caddesi'ni trafiğe kapatan halk, darbecileri durdurmak için büyük bir kararlılıkla tankların ve zırhlıların üzerine yürüdü. İl Emniyet Müdürlüğü'nden polislerin de müdahalesiyle bir albayla 3 asker darbeye teşebbüs suçundan gözaltına alındı. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ın darbe girişiminde bulunan bir grup asker tarafından rehin alındığı bilgisinin medyaya yansımasıyla kalkışmanın emir komuta zinciri dışında gerçekleştiği de kesinleşmiş oldu. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'la birlikte Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Yaşar Güler de kendi yaverleri tarafından esir edilerek Akıncı 4. Anajet üssüne götürüldü.
Bu saatten itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri yönetime el koymuştur. Herkes burada duracak, ikişer üçer buradan asansörle indirip sizi salıvereceğiz. Eğer karşı koyan olursa vururum.
Olaylarla ilgili bilgi almaya çalışan halkın karşısında acı hatıralarda yer alan bir sahne tekrarlanmaktaydı.
Gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içerisinde olan Cumhurbaşkanı ve hükümet yetkilileri tarafından temel hak ve hürriyetler zedelenmiş, kuvvetler ayrılığına dayalı laik ve demokratik hukuk düzeni fiilen ortadan kaldırılmıştır. Devletimiz uluslararası ortamda hak ettiği itibarını yitirmiş ve evrensel temel insan haklarının göz ardı edildiği, korkuya dayalı otokrasiyle yönetilen bir ülke haline getirilmiştir. Bu ahval ve şerait altında Yüce Atatürk'ün önderliğinde milletimizin olağanüstü fedakarlıklarla kurduğu ve bugünlere getirdiği Cumhuriyetimizin koruyucusu olan Türk Silahlı Kuvvetleri yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinden hareketle yönetime el koymuştur. Devletin yönetimi teşkil edilen Yurtta Sulh Konseyi tarafından deruhte edilecektir. Meşruiyetini kaybetmiş siyasi iktidara görevden el çektirilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. Vatandaşlarımızın kendi güvenlikleri için bu yasağa hassasiyetle uymaları önem arz etmektedir.
Kritik anların yaşandığı bu sırada kendisinden hiç kimsenin bilgi alamadığı Cumhurbaşkanımız kaldığı otelde yanındakilerle durum değerlendirmesi yaptı. Darbecilerin ölü ya da diri ele geçirmek amacıyla helikopterlerle otele saldırmasından çok kısa bir süre önce karartma yapılarak ışıkları söndürülen bir helikopterle Dalaman'a geçti.
Marmaris'te otelde kalan korumalar, Cumhurbaşkanımızın ayrıldığını belli etmemek için 3 helikopterle sonradan gelen Bordo Bereliler ve MAK timlerinin baskınına karşı tüm güçleriyle çatışmaya devam etti. Saldırılar saat 03 ve 04.42'de tekrarlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yerel gazetecilere yaptığı ilk açıklamalar başta halka ulaştırılamadı.
Milletimin de dimdik duranların arkasında aynı şekilde durmasını özellikle istiyorum ve kendilerini havalimanlarına ve bunun yanında meydanlara özellikle davet ediyorum.
Ardından Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, CNN Türk'e canlı yayınla bağlandı ve halkı darbe girişimine karşı meydanlara çağırdı.
Tabii bugünkü bu gelişme gerçekten silahlı kuvvetlerimizin içerisindeki bir azınlığın ne yazık ki kalkınma hareketidir. Ve bu malum yapıya ait paralel yapılanmanın teşvik ettiği, üst akıl olarak onların kullandığı bir harekettir. Ülkemizin birliği, beraberliği, bütünlüğüne yönelik bu harekete karşı inanıyorum ki milletçe vereceğimiz güzel bir cevapla bunlar gerekli olan cezayı alacaklardır. Ve bu konuda bu kararlılığımızı kimsenin test etmeye de gücü yetmeyecektir. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum, havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Bu açıklama darbe girişiminin dönüm noktası oldu. Yurt genelinde sokağa dökülmeye başlayan halk, polisle birlikte darbecilere karşı durdu. Ülke çapında darbe girişimine karşı protesto gösterileri düzenlenmeye başladı. Darbe girişimiyle ilgili ilk soruşturma İstanbul'da başlatıldı ve darbecilerin görüldükleri yerde tutuklanacakları bildirildi. Halkı harekete geçiren televizyon yayınlarına son vererek direniş mücadelesini kırmak isteyen darbeciler TürkSat'a saldırdı. Burada bulunan görevlilerin kahramanca mücadelesi yayının kesilmesine engel oldu. Saldırıda TürkSat görevlilerinden 2 kişi şehit oldu. 1. Ordu Komutanı Orgeneral Ümit Dündar'ın açıklamaları durumun vehametini ortaya koydu. Bu olaylar meydana geldiği andan itibaren Sayın Valimizle bir araya gelip İstanbul üzerine yoğunlaştık. Buradaki problemi çözmek için çalışıyoruz. 1. Ordu Komutanlığı içinde küçük bir grubu temsil ediyorlar. Endişe edecek bir durum yok. Bunlara katılmayan ve şu anda emir komuta zinciri içinde olan diğer birliklerle birlikte gerekli tedbirleri alıyoruz.
Darbeciler baskıyı daha da arttırmak için saldırılarını sertleştirmeye başladı. Ankara'da helikopterler Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne ateş açtı. Tanklara karşı koyan halkı dağıtmak ve Ankara'daki direnişi zayıflatmak için emniyet binasına uçak ve helikopterlerle ağır hava saldırısı düzenlendi. Jetlerin füzeyle vurduğu binanın önünde bulunan üst geçide ateş açan helikopterler birçok sivilin ölümüne neden oldu. Ülke genelinde camilerden selalar okunmaya başlandı. Cumhurbaşkanımızın halkı meydanlara davet eden talimatı minarelerden bütün halka duyuruldu.
Normalleşme sağlanıncaya kadar sokakların terk edilmemesi ve özellikle Kızılay Meydanı'nda toplanması önemle rica olunur.
Meclis Başkanı'nın çağrısıyla toplanan genel kuruldan canlı yayın yapılması ve milletvekillerinin direnişle ilgili açıklamaları halkın direnişi üzerinde olumlu etki yaptı. Helikopterle ailesiyle birlikte Marmaris'ten ayrılarak Dalaman'a inen Cumhurbaşkanımız yine karartma yapılarak ata uçağıyla gizlice kalkış yaptı. Havada İstanbul'a gitmeye karar veren Cumhurbaşkanımızın uçağına sivil uçak kodu verilerek darbecilerden gizlenmesi sağlandı. Bandırma'dan kalkan hava kuvvetlerine bağlı F-16'lar, darbecilere ait uçakları Atatürk Havalimanı semalarından uzaklaştırdı ve Cumhurbaşkanımızın uçağına refakat etti. Sonradan 1. Ordu Komutanı Orgeneral Ümit Dündar'ın Cumhurbaşkanımızla yaptığı telefon konuşmasının İstanbul'a gitme kararını güçlendirdiği basına yansıdı. Bu saatlerde darbe girişiminin planlayıcılarından biri olan Tuğgeneral Semih Terzi, Özel Kuvvetler Komutanlığı'nı basarak yönetimi ele almak istedi. Tartışmalar sürerken Tümgeneral Zekai Aksakallı'nın emir astsubayı olan Ömer Halisdemir, aniden beylik silahını çekerek cuntacı generali alnından vurdu. Diğer darbeciler de hemen karşılık vererek kahraman astsubay Ömer Halisdemir'i şehit etti. Yolda hava saldırılarını da atlatarak Özel Kuvvetler Komutanlığı karargahına ulaşmayı başaran Tümgeneral Zekai Aksakallı, komutayı ele aldı ve direnişi kuvvetlendiren açıklamayı yaptı. Görevimizin başındayız. Şehit ve yaralılarımız var. Milletimiz arkamızda. Bunun üstesinden geleceğiz. Bunlar içerideki paralel ihanet çeteleri. Bunlar korkak, yüreksiz. Silahlı kuvvetler bunları tasvip etmez. Göreceksiniz. Kısa sürede duruma el koyacağız. Bu açıklama darbenin ikinci dönüm noktası oldu ve darbeciler polisin ve halkın özverili mücadelesiyle geriletilmeye başladı. Bu açıklamanın hemen ardından Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne girmeye çalışan FETÖ mensubu 3 rütbeli 13 asker gözaltına alındı ve yurt genelinde gözaltına alınan darbeci askerlerin görüntüleri basına yansımaya başladı.
Direnişin kuvvetlenmesi ve darbecilerin gözaltına alınmaya başlaması üzerine darbeciler meclisi bombaladı. Çalışanlar ve polis memurları yaralandı. Polislerin ve halkın darbecilerden kurtarmak için mücadele ettiği TRT normal yayınına döndü ve işgalci FETÖ mensubu askerler gözaltına alındı. Polatlı'dan darbe yanlısı bir binbaşı komutasında 60 askerle yola çıkan 3 füze bataryası halkın da desteğiyle Ankara girişinde durduruldu. Darbeci subaylar gözaltına alındı. Başbakan Binali Yıldırım, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait savaş uçaklarının Ankara hava sahasını temizlemek üzere operasyona başlayacağını duyurdu. Cumhurbaşkanımız darbeci uçakların arasında Atatürk Havalimanı'na indi. Halkın sevinç gösterileri içinde ilerleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan kısa bir süre sonra Atatürk Havalimanı'nda kendisini karşılayan kalabalığa seslendi.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisinde bir azınlık ne yazık ki ülkemizin birliğine, beraberliğine, bütünlüğüne hazmedemeyen, milletimizin birliğini, beraberliğini ne yazık ki kabullenemeyen bu grup çok daha önceden söylediğim gibi paralel devlet yapılanmasının ta kendisiydi. Şu anda yapılan hareket bir ihanet hareketidir. Bir ayaklanma hareketidir.
Bu sırada bir grup darbeci asker Doğan Medya Center binasına girerek canlı yayını durdurmaya çalıştı. Darbecilerin işgali, polis ekipleri ve halkın mücadelesi sonucunda askerlerin gözaltına alınmasıyla sabaha karşı sona erdi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçerek darbe girişiminde bulunan FETÖ ile irtibatlı yargı görevlileri ve sözde Yurtta Sulh Komitesi mensubu general, amiral, subay, astsubay, er ve erbaşlar hakkında gözaltı kararı verdi. TürkSat'ı vuran helikopterin düşürüldüğü, İstanbul'da Harbiye Ordu Evi ve TRT binasındaki darbecilerin teslim olduğu basına yansıdı. Sabah saatleri itibariyle Genelkurmay Başkanlığı ve Jandarma Genel Komutanlığı'nda sıkışan darbeciler son güçleriyle katliam yapmaya devam etti. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın önündeki kavşak helikopterler tarafından bombalandı. Bunlar olurken Genelkurmay Başkanlığı sitesinden Yurtta Sulh Harekatı'nın devam ettiğine dair bir açıklama yayınlandı. Halkın yoğun bir direniş sergilediği Boğaz Köprüsü'nde gece boyunca askerlerin açtığı ateşle çok sayıda vatandaşımız şehit oldu. Sabaha karşı köprüdeki darbeci askerler teslim oldu. Bu saatlerde Genelkurmay Başkanlığı'na vekaleten 1. Ordu Komutanı Orgeneral Ümit Dündar'ın atandığı basına yansıdı. Darbeyi püskürten emniyet güçleri Akıncı 4. Anajetüs Komutanlığı'na operasyon düzenleyerek Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ı kurtardı. Kısa bir süre sonra Polis Özel Harekat tarafından Jandarma Genel Komutanlığı'na operasyon düzenlendi, 16 darbeci öldürüldü. Darbecilerin teslim olmasıyla köprülerde kalan tanklar ve zırhlı araçlar çekildi. Uçak, metro ve vapur seferleri yeniden yapılmaya başlandı.
İstanbul Maltepe'de, Ankara Etimesgut'ta ve ülkenin her yanında kışlalar önüne binlerce kişi akın etti. Kışlaların kapısına tank ve askerlerin çıkışını engellemek için kamyonlar ve iş makineleri park edildi. Darbenin yönetildiği yerlerden biri olduğu anlaşılacak olan Jandarma Genel Komutanlığı, özel harekat polislerince tamamen ele geçirildi. FETÖ üyesi darbecilerin yargı ayağına karşı önlem almak için HSYK toplandı. Türkiye genelindeki tüm hakim ve savcıların derhal görevlerine başlamalarına, adli tatilin iptaline, ilerleyen saatlerde de 2745 hakimin açığa alınmasına karar verdi. Genelkurmay Başkanlığından çıkan önce 200, ardından 700'e yakın silahsız er ve erbaş polise teslim oldu. Darbeye katılmadığı için elleri bağlı olarak odalar içinde kilitli tutulan subay ve astsubaylar tahliye edilmeye başlandı. Çengelköy Sabancı Polis Merkezi'ni ele geçiren Kuleli Askeri Lisesi öğrencileri çağrıları dikkate almayarak polisle çatışmaya başladı. Çıkan çatışmanın ardından liseye kaçan askeri personele yapılan teslim olun çağrılarının yanıtsız kalması ve 3 saat süren müzakerelerin üzerine operasyon başlatıldı. Operasyon sonrasında aralarında asker ve askeri lise öğrencilerinin bulunduğu çok sayıda personel gözaltına alındı. Geceye doğru Kuleli Askeri Lisesi Komutanı Kurmay Albay Mürsel Çıkrıkçı'nın da yakalandığı basına yansıdı. Marmaris'teki darbecilerin ormanlık alanlara kaçarak izini kaybettirdiği öğrenildi. Komandolar ve Bordo Bereliler tarafından yakalanmaları için operasyon başlatıldı. Akıncı 4. Anajetüs Komutanlığı'nda üstlenen FETÖ mensupları, darbe girişiminin başarısızlıkla sonuçlanması üzerine firar etmeye başladı. İlerleyen dakikalarda Genelkurmay Başkanlığı karargahında kısılıp kalan FETÖ mensubu darbeciler de teslim olmak için müzakere talebinde bulundu. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığından gelen 3 Cumhuriyet Savcısı, sanıkları teslim almak için Genelkurmay Başkanlığı Nizamiyesi'ne geldi. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar, İçişleri Bakanı Efkan Ala, Milli Savunma Bakanı Fikri Işık ve Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'la Çankaya Köşkü'nde kameraların karşısına geçen Başbakan Binali Yıldırım açıklamalarda bulundu.
Demokrasi nöbeti tutan, sabah da normal hayatına dönen asil milletin adı Türk milletidir. Bu aşağılık kalkışmaya, bu olaya karışan şu ana kadar 2839 çeşitli rütbede subay, asker gözaltına alınmıştır. Üst düzey rütbeliler de mevcuttur.
8 kişinin içinde bulunduğu darbecilere ait bir Skorsky tipi helikopter Dede Ağaç'a indi. Darbecilerin Dışişleri tarafından geri istenmesi üzerine Yunan makamları işbirliğine hazırız dedi. Genelkurmay Başkanlığındaki darbeciler tamamen teslim oldu. 15 sularında Genelkurmay karargahındaki operasyon tamamlandı. İki tanker uçağın İncirlik'ten havalanarak Ankara ve İstanbul'daki darbecilere ait jetlerin saatlerce havada kalmasını sağladığı öğrenildi.
İncirlik Üssü uçuşa kapatıldı. Başbakan Binali Yıldırım, olağanüstü toplanan Meclis Genel Kurulu'nda milletvekillerine hitap etti. Ardından muhalefet liderleri de darbeyle ilgili demeç verdiler. Orgeneral Akın Öztürk'ün ve darbeci birçok askerin gözaltına alındığı basına yansıdı. Akıncı 4. Anajet üssündeki darbeci FETÖ subaylarına yönelik operasyon sona erdi. Operasyonda 67 kişilik grup teslim oldu. Böylece darbe girişimi halkın meydanlara çıkın davetine cansiperane şekilde icabet etmesiyle tamamen yok edildi. Muhtemel bir kalkışmaya karşı ülke genelinde halk kışlaların kapısında gece gündüz nöbet tutmaya başladı. Aziz milletimiz tanklara, toplara, helikopterlere ve uçaklara karşı sadece imanıyla karşı durarak destanlarla dolu tarihine şanlı bir sayfa daha ekledi. Peki darbe girişiminin amacı gerçekten ülke yönetimine el koymak mıydı? Yoksa üst akıl ülkemizi dış müdahalelere açık hale getirecek bir iç karışıklığa mı sürüklemek istemişti? Bu sorular Fethullahçı terör örgütü ve arkasındaki güçle daha kararlı bir mücadelenin başlatılabilmesi için cevaplanması gereken ilk sorulardır. İslam dünyasında barışı, istikrarı, birliği ve huzuru sağlayabilmek için öncelikli hedefimiz bu girişimlerin arkasındaki tüm güçlerin İslam dünyasından silinmesidir.
O benimdir, o benim, milletimindir ancak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.